Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün sizlere hamilelikteki kişisel bakımım hakkında biraz bilgi vermek istedim. Belki sizin de böyle bir ihtiyacınız vardır. Siz de bunları denemek istersiniz diye. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur, 7 aylık hamileyim ve hamilelik sürecinde açıkçası baktığınız zaman kişisel bakım konusunda çok çok fazla değişiklik yapmadım. Çünkü zaten hamilelik öncesinde de ben her zaman kullandığım ürünlerin içeriği hakkında özellikle araştırıp düzgün içerikli ürünler seçmeye her zaman çalıştığım için çok çok büyük farklılıklar olmadı. Yine yaptığım şekilde, bu arada bu sadece kullandığım ürünler hakkında bir video değil, genel anlamda, çünkü kişisel bakım deyince ben sadece kullanılan ürünler, cilt bakımı gibi düşünmüyorum. Açıkçası mental sağlık, hormonlarla nasıl baş edilebilir, bu tarz şeylerin hepsini bir toplam olarak düşünüyorum. Ve onun hakkında nasıl siz de benim bulduğum yöntemlerden belki yararlanabilirsiniz diye sizlerle paylaşmak istedim bunu. Evet, şimdi başlayacağız. İlk önce başlarken tabii ki nedir? Hamilelikte herkesin düşündüğü şeylerden bir tanesi işte çatlak oluşumu diye düşünebiliriz. Herkesin korktuğu şeylerden bir tanesi. Şimdi ben de 7. aydayım. Herhangi bir çatlak olmadı. Yaptığım, kullandığım ürünlerden kaynaklı olabilir ya da çok yavaş yavaş kilo aldım ben. 6. aya kadar neredeyse göbeğim zaten hiç görünmüyordu. Şimdi bu 7. aydan itibaren yavaş yavaş biraz çıkmaya başladı. Bu sürede bence çatlaklarla ilgili olan bir şeyiniz varsa, endişeniz, en önemli şeylerden bir tanesi belki de kademeli bir şekilde kilo almak olabilir. Ama tabii ki herkesin vücudu aynı değil. Bir anda birdenbire kilo alabilirsiniz. Böyle bir durumda tabii ki çatlakları hem önlemek açısından hem de daha sonrasında nasıl geçirebileceğiniz açısından, nasıl onları biraz daha azaltabileceğiniz konusunda da bir video çekmek istiyorum. Öyle bir şey yapacağım ama şu anda size göstereceğim sadece nasıl önleyebilirsiniz <laughs> o konuda. Çünkü ya bende işe yaradı zaten ya da dediğim gibi kademeli bir şekilde kilo aldığım için herhangi bir çatlak olmadı. Birincisiyle başlayalım. Şimdi ben vücudum için bunu kullanmaya başladım. Bu arada burada kullanacağım, göstereceğim hiçbir ürün tamam sponsorlu falan değil. Tamamen kendim neyi seçip kullanıyorsam onu göstermek istedim sizlere. Şimdi birincisi Body Shop'un bu 96 saat boyunca nemli tutan bir kremi. Bunu son zamanlarda çıkardılar. Tam hani hamileyken iyi bir şey oldu benim için. Çünkü gerçekten çok uzun süre nemli tutuyor. O yüzden 2 günde bir kullanıyorum duştan sonra ve bütün göbeğime, bütün vücuduma sürüyorum bunu. Ve gerçekten çok iyi bir nemlendirici diyebilirim. Uzun süre çok nemli bir şekilde hissediyorum vücudumu. O yüzden bunu tercih ediyorum. Bazen içerisine sürerken E vitamini damlatıyorum. Benim kullandığım E vitamini Arifoğlu'nun, aslında ben hep, yani İsveç'te de satılıyor ama Türkiye'den alıyorum her gittiğimde bayağı fazla bir şekilde. Çünkü E vitamini zaten normalde de çok çok önemli cilt için. Özellikle hamilelikte daha da önemli hale geliyor. Cildi sürekli esnek tutmak açısından. O yüzden E vitaminini hiçbir zaman eksik etmemek gerekiyor. Eğer bu krem değil de başka bir kremi kullanıyorsanız da her zaman içerisine E vitamini eklemeyi tercih edin. Çünkü gerçekten çok büyük farklılık yapıyor. İnsanlar arasında Türkiye'de birazcık şey var, vazelin kullanma gibi bir şey, bir yaygınlık var. Ben vazelini hiç önermiyorum. Kendim de kullanmıyorum. Hele de vücuduma bir de hamileyken hiç sürmeyi düşünmeyeceğim bir şey. Çünkü içerisinde petrolyum var. O yüzden sırf çatlaklar olmasın diye öyle bir şey tercih etmeyin bence. Çünkü cildimiz koyduğumuz her şeyi, sürdüğümüz her şeyi tamamen içerisine alıyor. O yüzden ben vazelini hiçbir şekilde önermiyorum. Aldığınız kremin içeriği çok önemli. O yüzden her bir olan ürüne dikkatli bir şekilde bakmanızı öneriyorum. Ben buna baktıktan sonra birkaç tane farklı içerikli olanı var. Ben Shea Butter'lı olanını seçtim. İsterseniz zeytinli olan da vardı. O da aslında fena değil. Bu bittikten sonra belki onunla başlarım. Ama genel anlamda bundan memnun kaldım. O yüzden devam ediyorum. Geldik ikinci önemli şey. Bu yine Body Shop'tan C vitamini spreyi. Bu benim için en önemli <laughs> ürünlerden bir tanesi. Hamilelik öncesi, hamilelikte her zaman çok önemli bir şey benim için. Hem havalar çok ısınmaya başladı İsveç'te bile. <laughs> O yüzden havalar sıcakken hep cildimde kullandığım bir şey. Yanımda, çantamda devamlı taşırım. Ama aynı zamanda ben bunu duştan sonra, krem sürdükten sonra göbeğim için de şu anda kullanıyorum. O yüzden C vitamini zaten Yine çok önemli cilt için. Ama esneklik bakımından daha da arttırmak için bence C vitaminini tercih edebilirsiniz. Tabii ki anti-aging özelliği de olduğu için benim için çok önemli bir, yani kullandığım ürünlerin içerisinde C vitamini olması çok önemli. Ama özellikle sprey sıcak havalarda özellikle bence çok iyi oluyor. O yüzden bunu mutlaka kullanıyorum. Hem göbeğime hem de cildime, yüzüme kullanıyorum. Yine aynı şekilde Body Shop'tan bu ürünü, şu anda kullandığım nemlendirici bu. Bunu değiştirmiyorum şu anda. Hamilelikte başladım bu arada buna. Ve çok güzel geldi cildime. O yüzden değiştirmeyi hiç düşünmüyorum. İçerisinde yine C vitamini var. Hamilelikte biraz belki yorgunluk olabilir ya da uyuyamıyorsanız, bu arada uyumak <laughs> çok önemli gerçekten hamilelikte. Eğer uyku sorunu gibi bir şey yaşıyorsanız cildi daha canlı gösterdiğini düşünüyorum bunun. O yüzden bence bunu deneyebilirsiniz. Ve son olarak yine Body Shop'tan bu C vitaminli güneş koruyucu. Şimdi güneş koruyucu olarak bu 30. 30 çok yüksek değil. Ben normalde cildime 45 kullanıyorum en az. Ve onu kullanmadan önce yine de bunu bir şey olarak sürüyorum. Hani alt tabaka gibi düşünün. O şekilde ilk önce bunu sürüyorum. Onun üzerine kullandığım BB kremi, o da 45 faktörlü. Onun üzerine sürüyorum. Ve bunu aynı zamanda göbeğim için de kullanıyorum. Biliyorsunuz hamilelikte pigment çok fazla. Yani benim arkadaşlarımdan hamile olanlar, önceden hamile olmuş kişilere sorduğum zaman herkesin söylediği Güney mutlaka güneşe çok dikkat et. Çünkü hamilelikte gerçekten cildiniz daha açık oluyor pigmentasyonu. O yüzden zaten her zaman ve her zaman güneş koruyucu çok önemli. Ben kışın da kullanıyorum ki İsveç'te yaşıyor olmamıza rağmen çok fazla güneş görmüyoruz <laughs> burada normalde. Ama ona rağmen kullanıyorum. Yazın burası da çok sıcak oluyor ve devamlı güneşli neredeyse. O yüzden burada da devam ediyorum sürekli güneş koruyucu kullanmaya. Evet, yine ciltten devam ettiğim için bunu tekrar söylüyorum. Bunu başka videolarımda her zaman görebilirsiniz. Ben gua sha benim için çok önemli. Çok uzun süre önce başladım diyebilirim. Yani çok uzun süre dediğim, yani şu anda çok popüler olduğu için hani herkes son bir yılda belki başladı. Ben uzun süredir, herhalde bir 4 yıl falan oldu başlayalı gua sha'ya ve Her zaman çok seviyorum. Çünkü hem ciltteki kan sirkülasyonunu sağlıyor, evet, ama aynı zamanda çok iyi hissettiriyor. Eğer yorgun hissediyorsanız o yorgunluğu alıyor. O yüzden Gua Sha'ya tabii ki aynı şekilde devam ediyorum. Bu konuda hiç değiştirmedim. Size de eğer önceden yapıyorsanız devam etmenizi, eğer yeniden başlayacaksanız bunun hakkında videom var. Onu izleyip nasıl yapabileceğinizi görmenizi tavsiye ederim. Geldik. Bu <laughs> ciltle ilgili değil ama aldığım yeni bir kitap. Ben Amazon'dan aldım. Türkiye'de bulamayabilirsiniz açıkçası. Ama bunu neden gösteriyorum? Özellikle tabii ki bu kitap olmak zorunda değil. Benim çok fazla hamile ve çok fazla çocuğu olan arkadaşım yok açıkçası. O yüzden <laughs> bilgi almak konusunda tabii ki internet her zaman kullanabilirsiniz ya da olan kişilerle sohbet edebilirsiniz ama insanın kendi hamileliği kendisine özel bence. Ve o yüzden onun hakkında hani kendi hamileliğinizi nasıl geçireceğinize kendiniz karar verebilirsiniz tabii ki. Bu da şu şekilde oluyor. Biraz kitap okuyup, araştırıp ben nasıl bir hamilelik istiyorum? Benim için neler doğru hamilelikte, neler değil. Bunun hakkında biraz bilgi toplayıp daha farkındalığı olan bir hamilelik geçirmenizi öneririm. Benim yapmaya çalıştığım şeylerden bir tanesi buydu. Yani ben kendimi nasıl bir hamile olarak hayal ediyorum? Nasıl bir hamilelik benim için en optimal şekilde olabilir? Bunları biraz kendinize bence sormanız gerekiyor. Tabii ki anlıyorum. Bazen yorgunluk, kilo, mide bulantısı bu tarz şeyler olabilir. Belki onlardan dolayı asıl yapmak istediğiniz şeyleri yapamıyor olabilirsiniz. Ama yine de bence bir karar vermek ve nasıl bir hamilelik geçirmek istediğinizi pozitif bir şekilde kendinizin kararınızı verip o şekilde hareket etmeniz bence çok önemli. Böyle bir kitabı almamın nedenlerinden bir tanesi, ben olumlamalara çok inanıyorum. Affirmations İngilizcesi. Sanırım Türkçe olumlama olarak çevriliyor. Ben her zaman hamilelik öncesinde de çok olumlama kullanan bir insanım. Ve hamilelikte de açıkçası yapacağım olumlamaları birazcık okumak istedim. Bunların arasından istediğimi seçmek istedim. O yüzden bu kitabı almamın en önemli nedenlerinden biri olumlamalar. İkincisi, meditasyona hamilelikte tamamen devam ettim. Hala etmeye devam ediyorum.
Devam etmeye devam ediyorum, evet. Hala <laughs> hamilelikte de meditasyonuma tabii ki devam ediyorum. Yogaya devam ediyorum. Yoga dışında bar egzersizleri var. Eğer duyduysanız bilmiyorum, pilatesle balenin karışımı. Eğer araştırmak isterseniz internette de çok fazla egzersiz var yapabileceğiniz. Vücudunuz için birazcık daha hafif olduğu için hamilelikte tercih edebileceğiniz bir egzersiz stili. Ben normalde yoga vinyasa yaptığım için yıllardır ve intensif ve ağır olduğu için vinyasalar birazcık daha hamilelikte bunu bir nebze daha aşağıda tutmak istedim. O yüzden hamilelikte daha çok hatha yoga, restoratif yoga ve yin yogaya önem veriyorum. Ve bar egzersizleri ve hafif pilates yapıyorum. Çünkü bir de tabii ki yürüyüşlerime devam ediyorum. Yürüyüş benim için çok önemli ve sanırım yaklaşık herhalde her gün 10 ila 10 bin adım ila 15 bin adım muhakkak atmaya çalışıyorum. Ve yani sadece egzersiz olsun ya da hani hızlı kilo almayayım ya da kilomu koruyayım. Bu tarz şeylerden ziyade zihinsel sağlık için, mental sağlık için ben yürüyüşün çok önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden ona devam etmeye özen gösteriyorum. Evet, bu kadar. Çok böyle karmaşık hale getirmek istemedim açıkçası. Sadece gerçekten önemli olan şeyleri yapıp birazcık da daha böyle minimalist şekilde tutmak istedim. Çok fazla hamilelikte zaten belki enerjiniz olabilir, olmayabilir. Bu tamamen herkesin kendisine, kendi vücuduyla alakalı bir durum. Ama ben kişisel bakımı çok minimalist bir şekilde gerçekten işe yarayıp bana cevap verecek şeyleri üzerinde durarak onları tercih ediyorum sadece. Ama bunlardan en önemlilerinden biri, bu kadar ürün bilmem ne falan bunlardan ziyade bence en önemlisi yürüyüş ve meditasyon. Bunları kesinlikle yapmanızı çok öneririm. Sadece hamilelikte değil tabii ki, normalde de yapabilirsiniz. Ama bence hayat kalitesini çok arttırıyor. Modunuzu çok yükseltiyor ve daha pozitif hissetmenizi sağlıyor. O yüzden bunları öneriyorum size. Bu arada aşağıya eğer tahmin edebiliyorsanız <laughs> cinsiyet hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yazmanızı istiyorum. Bakalım doğru tahmin edecek misiniz cinsiyetini bebeğimizin?
Onun dışında beni Instagram'dan takip etmiyorsanız mutlaka etmeyi unutmayın. Bir de hamilelikte nasıl besleniyorum, kaç kilo aldım, bunlar hakkında bir video yapmayı düşünüyorum. Ne düşünüyorsunuz? <laughs> Aşağıya yazın bakalım. Ya da aklınıza başka bir şey geliyor mu? Eğer bilmek istediğiniz başka şeyler varsa aşağıya yazın. Onlara bakarak onun üzerinden videolar çekmeye çalışacağım. Evet, şimdilik bu kadar. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere.